Aa durun lan. Durun, kapatın dükkanı. Kapat dükkanı, kapat. Bunlar ne? Fırtına olmuş. Ruby nerede? Elemanlarda bir elemanlara hemen şey yapalım. Boşuna şimdi şey yapmasın. Yürüyün gidin lan. Yok koyayım. Şey yapmadan adamlar beş lira istiyor ya, bak ya. iki lira. Gidin lan, koşun lan. Benzin fiyatlarına bizde zam yok ya. Biz fix. Hep aynı devam. Şuradan gidelim hemen. Dolduralım. Ha, buradan doldurmuyor şu? Geldi yine. Çöp kovası ver. Çöp ver. Nerede o şerif? Yürü git lan. Oğlum açılışı bununla yapıyoruz ya. Açılışı bu çocukla yapıyoruz ya. Boyadım mı lan bir yeri? Bizim karakteri de özelleştirdik iyiydi. Yıkamaya gelme be abim be. Ne durumu ne yıkamanın. Hele şuna bir bak. Hele şuna bir bak. Bu nasıl kir? Yıkamaya adam almam şart. Oldu mu? Olmuş.
Thanks. yüz elli lira. Gitti o kadar su, yüz elli lira ver. Bunun durumu ne ya? Açık. Evet. Oğlum ne ara bin lira oldu lan? Ablacım tekerleğin var mı? Tekerleğin yok. Aynan da yok. He, bu arabanın kaç tane şeyi var? İki tane, üç tane tekerlek. Yapamazsın ki. Sıçarız dur. Yani söyleyeyim söyleyeyim de. Abim bana lastik lazım, lastik. on tane. Ayna da ver hadi. Çok para gidiyor bunlara ya. Oğlum nasıl yaptın lan? Yapmamış ki lastik. Şunlara bak. Patlak patlak gidiyor abi. Ah be dayım be. Ah benim abim be. Bu ne lan? İçine ne attınız oğlum bunun? Hayvan kafası mı ne o?
How much do I owe you?
Geç ablacım, geç geç geç.
Just as I wanted.
İyi günler. Yakta gelene kadar.
Great.
Görüşürüz efendim. Tuvalet pis mi? Hoş geldiniz.
Super.
Dondurma sipariş veriyorum. One minute. One minute efendim. Dondurma. Bunları alabiliyor muyum lan? Umarım yer vardır. Varmış. Günler. Ya lan güzel satıyoruz he. Hayır. Ya elimden kaydı ya. Ya geç vallahi vururum polis polis tamam. Yere de zaten çöp atmışsın. Zaten çöp atmışsın yere de. Oto yıkama, tamirhane. Tamirhanede müşteri var. Çok iyi, çok iyi, çok.
Eleman aldık çalışsın diye. Adamlar hemen yoruluyor, ben anlamadım. Ulan ben kaç gündür uyumuyorum be. Para da veriyoruz yani. Ben para da almıyorum.
Incredible.
Görüşürüz ablacığım, dikkat et kendine. Yakıtta iki kişi. Ya, yakıt yetişemiyor bizim oğlum. Ne var? Kaç tane? İki tane lastik mi? Ver. Ver lastiği, ver çabuk. Ne geldi lan? Depo kapısı da gelmiş. Depo bekle depo. Depo bekle.
You're
Ablacığım bekle, bir depoya gidip geleyim. Bir saat sadece lastikleri varmış. Gel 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 gel. Dondurma mı gittin? Ver abi dondurmayı. Kapılar açılmıyor. Aç kapıyı. Hadi görüşürüz. Hadi. Abla çık oradan, üstüne gelmesin su, çık. Bacım çıksana. Görüşürüz. Kim sıçtı lan buraya? Hemen dondurmalarımızı hemen. Olmadı mı hala? Bunlar azalmış. Bir hala duruyor. Sigara alalım. İçecekler de yok. iki yüz doksan dört mü? Ey maşallah. Upgrade diyebiliyor muyum? Tamirhaneyi upgradelemesem miydim acaba? Depo. Güzel, güzel, güzel. Bir anda her şey çat çat diye gelişiyoruz. Hadi oğlum. Güzel para akıyor. Yıkamayı da. Görüşürüz abi. Hep yüz elli lira. Oo, otobüs geldi. Otobüs geldi. Hadi oğlum çalış. Buradan parayı kırdık kırdık. Kıramadık nanay. Ben yakıt doldurayım.
super.
Şapkayı da almadık gerçi ama. Nerede bu şey oğlum? Ih.
Just as I wanted.
Görüşürüz. Oğlum niye kızgın bunlar?
Disgusting.
İğrenç mi? Lan ne iğrenç? Lan yürü git. Biz de dolduruyorsunuz dolduruyorsunuz iğrenç diyoruz. Şerefsizler otobüsü boşaltmışsınız. İğrenç. Aynen. Sizlere bak sizsiniz lan iğrenç. Evet aynen onu al. Sigara söyleyeceğiz. Şey, her şeyi bitirdiler. Her şeyi bitirdiler oğlum. He ne yapacağız? Raf koyacağız. Raf. Şu rafları koyalım ya. Nerede şap? Heh. İyi. Tamam. Bir tane de gözlük. Nasıl duvara gelebiliyor mu? Heh. Aa bu ortaya olsun lan. Gel buraya. Niye böyle olmuyor? İlla karelerde mi olması lazım? Göz zevkimi bozuyor ama böyle. Neyse. Hadi oğlum hızlan biraz. Hadi yaparsın sen. Muhittin, Ömer, Mehmet.
Close.
Çok iyi. Hadi bakalım. Kanka tam orta olmadı işte. Göz zevkimi bozdu şu an. Olmuyor. Olsun bizim için orta orası. Ben dedim oldu lan, dükkan benim değil mi? Orta ora amına koyayım. Ürünlerden şapka söyleyeceğiz. Aa bir tane bir tane söyletiyor. Ve on lira bir tanesi. Tamam ikişer tane olsun. Bu ne onu anlamadım. Tamam yeter. Gözlüğü de sonra. Gözlüğü de daha sonra söyleriz. Şapkayı şimdi söyleyelim. Gözlük de sonra. Oğlum kirletmeyin. Ben dükkanın sahibiyim ya. Ama adam gelmiş. Oğlum ne kim ne diyorsun lan sen? Neyi beğenmedin? Ne yaptın lan Andrev? Yanlış mı yaptın oğlum? Döverim, döveyim mi? Varsa sıkıntı çıkarırsa söyle yani. Ben elemanımı tutarım abi. Benim elemanım sizden daha değerli. Vermeyin lan para, istemiyorum.
Top of the line job there.
Hocam ben suya para vermiyorum. Ben çeşmeden içiyorum abi. Teslimat geldi. Dur şimdi. Andre bir şeyler yapmış ya. Ne oğlum? Adamı kızdırdı ya. Hoş geldin. Ne getirdin? Ne aldım ben bundan? Aa yıkama yok lan. Yıkamaya adam veremiyoruz. İstasyon temizle bari sen.
Ödeme mi? Ne koyayım? Temizleyeceğim artık ha. Sen de araya çık. Ödemeni de al. yüz altmış beş lira verdim ya. Lanet olsun ya. Ne geldi? Ne oluyor? Müşteri, oto yıkama, yazar kasa, istasyon yanında. Evet. Ben de diyorum trafik niye var? Geldin mi abi? Hoş geldin. Bu kim oğlum? O nasıl gidiyor lan öyle? Abla? Maria ablacığım. Yeni bir şey olmuş. Bu yeni. Bu yeni sistem. Oturarak gidiyor. Nasıl temizliyorsun? Allah aşkına çok merak ettim ya. Böyle mi temizliyorsun ablacığım? Evet. Götüyle siliyor dediğimiz o olay bu oldu işte. Götüyle siliyor abi. İnanılmaz. İnanılmaz. Nasıl elemanları yetiştiriyorum bilmiyorum ama. Lan gir içeri. Al ağzına. Al şunları da. Niye ikiletiyorsun lan burayı? Gün sinirlenecek, ağzımıza vuracak ama hayırlısı bakalım. Ne oluyor lan? Çatıya çıktım. Ha. Ne gelmiş? Depo kapısı. Bekle, yıkayacağım arabayı. Gel abim içeri.
That'll do.
Hadi görüşürüz.
Top of the line job there.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Gene kaybettim. Şimdi ha şeyi dolduracaktım. Yakıtta müşteri var. Yakıtta bir siparişini bekle. Senin siparişini beklersek akşam olur.
Great.
Hemen şuradan vereceksin abi. Kaçlık istiyorsun diyeceksin. Tak. Vereceksin ya, bu kadar basit. Hoş geldiniz. Dinlendi mi bizim evlatlar? Bunlar dinlenmiş.
Just as I wanted.
Dinlendilerse hemen hadi bakalım. Hadi bakalım. Herkes çalışmaya. Herkes işinin başına. Sen kayıt. Sen araç. Hemen şuradan teslimat. Araç parçaları. Bana beş tane daha şey ver. Çizik giderici verme. Motor yağı ver. iki tane. İki tane. Bir tane daha. İki tane şunu. Motor yıkamaya gideyim ben de. Koş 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 koş. Koş. Nasıl ama? Oğlum üç bin altmış Ti oluyorsun. Çok iyi diyorsun ya. Allah'ım ya Rabbim. <laughs> E tabii olacak. Bak jantları değiştirek senin gel. Hangi alet? Ha yıkama mı? Olabilir. Olabilir. Olabilir, bir şey diyemem. Ayna bitmiş. Oha! Oğlum çok gidiyor. Abla sen çok şey yapıyorsun ama. Masraf çok çıkıyor senin. Ne yapacağız? Bak şimdi hiç gerek kalmayacak artık yıkamaya. Kendi kendini yıkayacak, izle. Kendi kendini yıkayamayacakmış. Daha motor şeymiş. Motoru yeniledik. İleride kendi kendini yıkayacak ama. Hemen kızıyor abi adam. Nasıl Toho müziğiyle nasıl böyle gaza gelip yapıyorum? As. He. Abi ayna yok ya. Plastikten mi var? Yok vallahi lastik. Anan avradını. Şey yapsak bunu.
What?
Görüşürüz. Dikkat kendine de. Buraya niye toz duman bastı? Fırtına çıkmış. Kapıları kapatın. Sıçtık ya. Abo fırtınaya bak. İçimizden geçti. Şuna bak. Şuna bak. Bunlar müşteriler yapmış da. Dur, fırtına çıktıysa kapatmanın zamanı gelmiş demektir. Kapatın kapatın. Fırtına çıktıysa kapatın. Şuna bak abi, şuna bak ya. Şuna bak ya. Kapat oto yıkamayı bana kapat. Yok lan müşteri. Yürüyün gidin lan. Size gidin lan. Elemanlar. Al seksen lirayı. Araya çık. Al sen de parayı. Sen de araya çık. Benim Rudy ile işim var Rudy. Gidişe bak Allah'ım yarabbim.
Şapka da bitmiş oğlum, iyi satmış ha. yedi yüz lira var. Şimdi hocam biz hemen ne yapacağız? Nerede fırtınanın kalıntıları? Nereye vurdu en çok? Buraya vurmuş. Başka nereye vurmuş lan? Başka bir yere vurmamış mı? Bir tek o kadar mı? Ben bu yüzden mi kapattım dükkanı? Ne olmuş oğlum? Abi sen dur bekle, yardım edeceğim ben sana, dur. O ayar neredeydi ya? Şurada. Geldi geldi ha. Yardımcı geldi abi, dur sakin ol. Geldi. Heh. Alın götürün bunları. Uzaylıları aldı adamlar gitti, gördün mü? Uzaylı çağırıyorum. Bendeki taşlığa bakar mısın ya? Taşlığa bakar mısın ya? İşte uzaylı uzaylı gel, getirmediniz mi adam adam? Tamam. Ara ara jumpscare falan atmasın da. Şimdi biz de o zaman boyaya geçelim. Tamirhaneye girmeyin. Ya bu ne abi? Sen niye burada kaldın yine ya? Kum mu var burada? Aa, kum var lan burada. Lan burada kum var, kum. Haydi. Haydi. Çok sıkıntı şu an. Tüm arabaları sıfırlayacağız yine. Lan oğlum burada kum varmış. Şunu kapat, şunu da kapat. Kapatın her yeri. Haydi. Ben diyorum niye sıkışıyorlar? Lan şeyi de alma ha. Depoyu da alma bizim. Elemanları da bıraktın inşallah. Depocu nerede oğlum? Lan depocu da mı aldın? Yo, geliyor. Ben bir an depocu da alsam.